Nasıl olmuş?
Vallahi ben anlamam makyaj işlerinden ama sen ne yapsan güzel oluyor zaten. Hayda. Ne oldu size böyle bu akşam ya?
Fazla mı olmuş ben bilemedim. Ne yapayım? Değişeyim mi?
Olmamış olmamış. Gel bir öpeyim seni.
Dur. <laughs> Dur, makyajımı bozacağım.
Oh. Bozulmaz bozulmaz ya. Çok güzel olmuşsun anne ya.
Gerçekten çok güzel olmuşsunuz Yelda teyzeciğim.
Ya sen ha? Güzel kızım benim, çok güzel olmuşsun.
Ay sersem oldum. Bu kadar iyilik güzellik fazla bana ya. Anneciğim ne istersin? Nereye gidelim? Ne yapalım?
Yani bilmiyorum ki çocuklar, siz karar verin.
Aa olmaz ama. Bu gece sizin geceniz, siz söyleyin.
Çok doğru söylüyor. Patron sensin. Söyle.
Ya böyle bir balıkçı vardı. Deniz kenarında. Çok güzeldi.
Hadi ya. Kimle gitmiştin?
Yani kaç sene oldu oğlum şimdi, nereden hatırlayayım ben? Öyle gençken gitmişiz işte. Hem zaten İstanbul'da değişmiştir çok değil mi? Bulamayız zaten, boş verin.
Öyle bir şey yok. Neredeydi?
Bu şey Sarıyer tarafındaydı.
Güzel. O zaman istikamet Sarıyer. Buyurun. Hayda. Şansa bak ya.
Aa, ay, ne güzel yerdi. Üzüldüm bak şimdi. Neyse canım, sağlık olsun. Başka yerde yeriz değil mi?
Hı, aynen. Tamam hadi yürüyün. Şu ayakkabımı bağlayıp yetişiyorum ben size. Yürüyün yürüyün.
Ay, buralarda da başka balıkçı yok sanırım. Aa, çiğ yemeği sever misiniz?
Yani.
Ben de sevmem zaten.
Hanımlar. Buyurun.
Yok artık. Oğlum ne yapıyorsun sen? Hırsız mısın? Oğlum nasıl açtın sen bu kapıyı?
E, üniversite kartımda anne. Sen demiyor muydun üniversite her kapıyı açar diye? Açıyormuş işte. Hadi.
Oğlum saçmalama, kapat şu kapıyı. Bak gündüz vakti bir gören olacak. Başımıza dert alacağız. Ne yapıyorsun?
Batu bu bayağı tehlikeli bir şey. Olur mu öyle şey?
Ya bir şey olmaz. Ben menüye bakacağım. Ne yersek ne içersek parasını da bırakacağım. Bahşiş de bırakacağım. Adamlar kapalıyken iş yapacak. Daha ne ya?
Oğlum ay, ya biz böyle mi yetiştirdik seni?
<laughs> Evet öyle yetiştirdin anne.
Ya yakalanırsak?
Ya bir şey olmaz. Cenazedeler ya. Bunun daha gömmesi var, duası var. Ne bileyim helvası var, vahvahı var, ahı var, sarılacaklar falan. Çok işleri var. Ya hadi anne, hadi, hadi, hadi. Hadi prenses, hadi. Hadi kralın kızı, hadi.
Gelin gelin. Evet Yelda Hanım, rezervasyonunuz var mıydı? Yoktu. Buyurun sizi en güzel masamıza alalım. <laughs> Hop hop hop, ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Ha, görüyorum onu da asistanımsın sen benim, kalk.
Asistan mı?
Evet, yok öyle armut piş ağzıma düş. Hadi kalk. Geliyoruz anne biz.
E, dördüncü kim? Sera da mı geliyor?
Dün ben biraz fazla asabi olduğum için düşündüm ki...
Kumsal. Geldi hanım. Buyursunlar efendim. Yani içeride içecek bir şey aradım ama sadece bunu bulabildim. Şalgam. Çok balıklı olmasa da bence güzel. İçelim. Ayrıca Batucuğum sana da bir sürprizim var.
Bana mı?
Evet.
Neymiş? Ee, amca ne yapıyorsun ya? Çocuk çocuk hareketler.
Senin de hediyen bu.
Anne ne oldu?
Ne bileyim, öyle duygulandım. Hepimiz bir arada.
Ya anne sen yemin ediyorum böyle ayrı bir test konusun yani ha. Sana ne oldu ya?
Ay ben de duygulandım. Ben zaten böyle ağlayan birini görünce hiç dayanamam.
Hoppala. Amca yok artık ya.
Oğlum bunca yıllık oyunculuk boşuna mı yaptık? Bırak da istediğim zaman ağlayalım. <laughs>
Evet, kötü şakalar bittiğine göre ben bir kadeh kaldırayım. İlk öncelikle biricik anneme.
Oğlum benim.
Seni tanımlamak çok zor amca ama sanırım garip ama yer yer sempatik amcama.
O da olur.
Ve son olarak İzmir'den İstanbul'a kader ortağım, şımarık prenses Kumsal'a.
Sağlığınıza. Şerefe.
Ellerinize sağlık hadi.
Şşt, hop hop hop. Hiç öyle bir şey yok. Siz artık yaşlandınız. Bırakın bu işleri.
Allah Allah. Bak yaşlanmışız görüyor musun? Oğlum ben seni cebimden çıkartırım be.
Eskiden oyunculuk yapmış ya, hayal gücü geniş tabii. Siz bırakın bırakın biz de hadi.
Ya şunu kaldırayım bari oğlum ya.
Aa tamam ama aa, dükkan kapandı, geçmiş olsun. Teşekkürler geldiğiniz için, buyurun.
Şimdi kovuyor musun yani? İyi peki hadi bakalım. Al bakayım şunu. Kasada bir yere koyarsın.
Yok öyle bir şey. Bizden diyorum ya. Aa tamam ama hadi dışarı hadi.
Ulan. Tamam. Tamam şunu o zaman al da eve de buraya girdiğin gibi girme.
Adımız çıktı ha, buraya girdik ya.
Hadi. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Of, evet.
Oh.
Batu Bey, oturdunuz ama hadi sizi bulaşığa alalım.
Ya her şey güzel de bu bulaşık işini ben hiç sevmiyorum ya.
Hadi hadi söylenme. Nasıl toplanacak bunlar?
Sen bir iki dakika otursana gel.
Ne oldu?
Kumsal. Ben bu gece hayatımın en güzel yemeğini yedim.
Evet. Balıklar çok lezzetliydi.
Ben balıklardan bahsetmiyorum.
Biliyorum. Ama bu konuşmanın nereye gideceğini tahmin edebiliyorum. Yapmayalım. Lütfen.
Kumsal daha ne kadar kaçacağız?
Sadece bir süre daha.
Ben artık kaçmak falan istemiyorum.
Ama buna mecburuz.
Değiliz.
Batu yapma lütfen. Şu an bunu yapamayız. Biliyorsun.
Ya kabul etmiyorum ya. Etmiyorum. Kumsal bu gece o kadar güzeldi ki. Her şey olmasını istediğim gibi. Sen mutluluk mutluluk diyorsun ya. Ya mutluluk bu işte. Mükellef bir sofra. Sevdiklerim yanımda. Annem. Sen.
Bunlar kim?
Ben? Ertuğrul amca. Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Siz kimsiniz?
Ah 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 ah. Ertuğrul amcam. Biz Ertuğrul amcayla tanıştığımız vakit Almanya'daydık Ayşem'le beraber. B takımında top oynuyorum Schalke'de. Gelsenkirchen'de döner kesiyorum ince ince. O zaman Ayşem'le yeni evlenmiştik. Geldik Ertuğrul amcanın yanına. Ertuğrul amca dedik böyle böyle. Oğlum dedi, hemen dedi boşanın dedi.
Ya şön.
Bunun bir karısı varmış, çok pişman olmuş. Aman dedi sakın ha.
Efendim?
Ha, hanım abla, <laughs> aldırma sen. Sen anlatsana biraz Ayşem. Sen çok seviyorsun Ertuğrul amcayı ya.
Ee, tabii seviyorum. Seviyorum da sen daha çok seviyorsun be. Ha? Sen anlat.
Ee, bir gün hiç unutmuyorum.
Aa, unuttu üzüntüden. <coughs>
Ya ama yani çok başka bir adamdı Ertuğrul amca ya. Çok çok başka bir adamdı. O nasıl öldü o? Ben üzüntüden gitti kafam. Ne o, kalp krizi mi oldu, ne oldu?
Kafasına at düştü.
Hı?
Kafasına at düştü.
Yani dediğim gibi herkesin başına gelebilir. Bugün hangimizin başına at düşmeyeceğinin garantisi var ki?
Hiç.
Şu an mesela mutlaka bir yerlerde birinin kafasına at düşüyordur. Bu ülkede kişi başına düşen at sayısı kaç bileniniz var mı? Hı?
Bence siz Ertuğrul amcayı tanımıyorsunuz.
Tanıyoruz ya. Ne demek o ya? Salondan tanıyoruz biz onu.
Hangi salon?
Masaj salonu diyeceğim olmayacak. Spor salonu. Okey salonu. <laughs> Şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Bu bizim borcumuz. Kaç kumsal yürü. Hadi hayırlı akşamlar. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.